Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir motif yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu motifi. İsterseniz çantalarınızda, ister yelek, süveter, koltuk örtülerinde, kırlentlerde, her şeyde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bebek battaniyelerinde de çok güzel duran bir model arkadaşlar. İstediğiniz ne yapacaksanız eğer ona göre ip ve tığ seçimini yapabilirsiniz. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre de değiştirebilirsiniz tığınızı. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ilk önce sihirli halkayla başlıyorum ben. İsterseniz siz zincir çekerek de başlayabilirsiniz. Şu şekilde kıvırdık. Bir tane zincir çektim. Burada sihirli halkamın içine 16 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, 16 tane sık iğnemizi tamamlayalım. Evet, 16 tane sık iğnemi tamamladım. Şimdi buradaki ipimizi şu şekilde sıkıyoruz ve iyice küçültüyoruz. Evet. Buradaki ilk sık iğnemin içine batıyorum. Evet. Batıyoruz ve kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Üstünü doladım ve bir tane bırakıyorum. İkincinin içine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üstünü doladım. Bir tane sık iğne bıraktım. İkincinin içine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üstünü doladım. Bir bıraktım. İkincinin içine batıyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.'ye yapıyorum. Buradaki çektiğim zincirin içine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum.
8 tane şu boşluklardan oluşacak. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buradakinin içine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndürdüm. Devam ediyorum. Buradaki halkamın içine 2, zincirlerimizi de sayarsak 2, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincirimle beraber ikili trabzan yapıyorum. Üstünü doladım. Şu şekilde döndürüyorum. Buradaki ikili trabzanın içine de 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bu başlangıç yerine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Şu şekilde oluşacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Buradakinin trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Tekrar devam ediyorum. 7 tane yine zincirimle beraber trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7. Üstünü doladım. Şu şekilde döndürüyorum. Buradaki bir altındaki ikili trabzanımın içine 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar döndürüyorum. Buradakinin içine batıyorum. Başlangıcıma kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar bir sonraki trabzanımın içine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 3 zincir çektim, döndürdüm. Yine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstünü doladım. Şu şekilde hemen döndürüyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki trabzana 6 tane dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar şu şekilde yapıyorum. İlk başladığım yere batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Trabzanımın tepesine battım. 3 zincirimi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde başlangıç yerimize kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Evet, turumu tamamladım ve şu şekilde ilk başladım. Yani buraya battığım yere tekrar batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Şöyle 2 zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şuradaki ipimizi de arkadaşlar içine alabiliriz. İlk önce sabitleyelim ince bir tığla. Açılma yapmasın. Şu şekilde ve daha sonra içine çekeceğiz. Farklı ipimi aldım. Siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İstediğiniz rengi. Herhangi bir yerinden şuradaki halkalardan, bakın şuradaki halkalara batacağız. Hemen halkanın birine batıyorum. Bir dakika. Buna bir tane zincir çekerek sabitleyelim. Buradaki halkanın birine battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üstünü doladım. 2 ve 3. Zincirimle beraber 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Bu ipimizi içinden yürütebiliriz. Bir sonraki halkanın içine 1, 2 trabzan yapıyoruz. 2 zincir çektim. Yine bir sonraki halkanın içine batıyorum. 1, 2 ve 3 trabzan yapıyorum. Buraya köşe yapacağım. O yüzden 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere 1, 2 ve 3 tane trabzan yapıyorum. 3, 2, 3. 2 zincir çektim. Üstünü doladım. Bu ipimizi de içinden yürütebiliriz. 1, 2 trabzan. 2 zincir çektim. Tekrar buraya köşe. 1, 2, 3 trabzan, 2 zincir, tekrar köşe yapacağım için 3 trabzan.
2 zincir çektim, üstünü doladım. Bir sonrakine 1, 2 trabzan. 2 zincir, tekrar bir sonrakine bir köşe daha. 1, 2, 3. 2 zincir, 1, 2, 3. 2 zincir, bir sonrakine 1, 2 trabzan. 2 zincir, tekrar buraya yarım köşe yapmıştık, tam köşe yapacağız. 1, 2 ve 3. 2 zincir çektim, üstünü doladım. Burada zincirin tepesine batıyorum. Evet, şu şekilde üçünü birlikte çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapmış olduk. Devam ediyorum. Üstünü doladım. 2 ve zincirimle beraber yine 3 trabzan yaptım. 2 zincir çektim, üstünü doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Buradaki köşeye 3 trabzan, 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Evet, bu şekilde kenarlara 6 trabzan, köşelere 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan olarak devam edeceğiz ve başlangıç yerimize kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Evet, yine başlangıç yerimize geldik. 2 zincirimi çektim ve buradaki köşede 3 tane yapmıştım. Yani yarım köşe yapmıştım. Onu tamamlıyoruz. 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çektim, üstünü doladım ve buradaki zincirimin içine batıyorum. Üçünü birlikte çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Devam ediyorum. 1, 2 ve çektiğim zincirle beraber 3 tane trabzan yapmış olduk. 2 zincir çektim ve tekrar buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9 ve 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim, tekrar köşeye geldim. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. 3 adet. 2 zincir çektim ve kenara yine 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim, tekrar köşeye geldim. Evet, tekrar köşede 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan olarak yapacağız ve kenarları da 10 tane trabzan yapacağız. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Evet, yine 2 zincirimi çektim. Tekrar başlangıç yerime geldim ve yarım yine köşe yapmıştık. Yarım köşemizi tekrar tamamlıyoruz. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar üstünü doladım ve buradaki zincirimin içine batıyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde üçünü birlikte çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üstünü doladım. Yine 2, 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane kenara trabzan yaptık. 2 zincir çektim. Yine köşeye 3 trabzan, 2 zincir, tekrar 3 trabzan olarak devam ediyoruz. 2 zincir çektim. Tekrar 14 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Evet, 14 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar köşeye geldim. Köşede 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan olarak yapacağız ve başlangıç yerimize kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Evet, yine köşeye geldim. 2 zincir çektim. Üstünü doladım. Yarım köşe yapmıştık yine buraya. Onu tamamlıyorum. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Yine buradaki zincirimin içine batıyorum. Bu sefer arkadaşlar kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, motifimizi tamamladık. Çok güzel, çok şık bir motif gördüğünüz gibi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bir tane daha hazırladım ben sizler için. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışı bu şekilde olacak. Yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.